Bir bakalım. HUBVC şu anda ucuz. Biraz düştü ama düşebileceği yeri var. Yapalım analizini. Evet, buna uzun zamandır analiz yapmadık. Nasıl 3 senedir zarardasın sen ya? Bu hisse yükselmiş. Bakmıyorum ben bu hisseye. Sen yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun canım. Bu hisse yükselmiş. Nerede zarar olacak? Şuradan mı aldın yoksa? Gerçi 3 sene doğru söylüyorsun sen ya. <laughs> 3 sene önce daha iyi seviyeyi görmüş bu. Evet. Yok, doğru söylüyorsun sen. 2020 evet. Tamam. Senden özür diliyorum ama çok büyük kendine hata yapmışsın. Yanlış yapmışsın. Sen zararını kurtardıysan bu hisseden başka bir şey bekleme. Niye? Sen çok büyük hata yapmışsın. Küçük hata değil. Senin yaptığın kabahat. Oo. Çok büyük hata yapmışsın sen. Bu hisse bu kadar çıkmış ya. Bence iyi çıkmış. Biraz daha çıkacak yalnız. Ya kar değil de zararın çıkar. Ondan sonra bir daha böyle giderken hisse alma. Zirvelerde hisse alma. Ama boşuna paranın değeri gitti yani. 3 sene parayı bu hissede beklettin sen. Zarar oldu. Sıkıntı yani. Yani beklet bence, bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Biraz daha beklet. En azından düşüş bitmiş bu hissede. Düşüşü azalmış yani. Daha düşüş kolay kolay olmaz. Çünkü bu hisse artık bundan sonra buralarda dalgalanır ya da yukarı tepki yapar yani. Bence al sat yap. Yukarıda tepki yapacak bu. Nereye yapacak söyleyeyim ben sana. Şimdi üstte direnci var. %10, %30, 40 yapar bu hisse. 50 de yapar diyor. %50'ye kadar tepki beklenir. Tamam, daha yani bu hisseden sen yanlış yerden aldığın için çok para kazanmayı bekleme. Zararın çıkar. Biraz da para kazanırsın. Tamam, bitti yani. O kadar. Aşağıda düzeltme yaparsa da yani aslında güzel yerlerde, belki güzel yerde bu. Bunda sıkıntı yok, tamam. Bu sıkıntı bitmiş bunda. Zaten sıkıntıyı sen çekmişsin, bitirmişsin yani. Başkasına sıkıntı bırakmamışsın. Ama aşağıda düşerse yine çat pat düşebileceği seviyeleri olabilir. Panikle vesaire. %20, %30'da aşağıda düzeltmesi olabilir. Yani buralarda dalgalı bir şey gözükmüyor. Bir yere gideceğim demiyor. Hisse pahalıymış. Tamam mı? Bu hisse pahalıymış. Olması gereken piyasasına düşmüş. Aynen öyle. Pahalıymış, olması gereken piyasasına düşmüş. Buralarda da dalgalanıyor. Yukarıda 12'ler beklenir bu hisseden. 12. Aşağıda da yine düzeltme yapabilir. Yükseldiği zaman nakitini ayır. Aşağıda da 6 lirası var. 6-12 bandında. Bu hissenin piyasası bu. Piyasa aralığı bu. Diyeceksiniz ki hocam 6 nerede, 12 lira nerede? Öyle. Hisse 6 lirayla 12 lira arasında bir piyasası oluşmuş. Bunu aşağıda getirirler, yukarıda götürürler. 6 lirayla 12 lira bandında bu hisse. Yani 12'ye doğru giderken biraz nakite çık. 10 liranın altında düşerse de toplarsın. Yani 8 lira, 6 lira toplarsın. Başka bir şey yok. Buralarda dalgalanacak görünüyor. Yani çizerek göstermek gerekirse bu şimdi bu hisse burada çok primlenmiş. Tekrar buralarda dalgalanıyor. Belki biraz daha yukarı gidecek. Şuraları görecek. İşte 12-13 olabilir. Sonra tekrar düşer bu. Anladın mı? Olay bu. Başka bir şey yok. Bu hisse bir yere gidemez. Gitmiş zamanında. Götürmüşler bak. Zamanında çok yükselmiş. Bu giden işte o gidiş. O yüzden çok yükseldiği için buralarda dalgalanmaya girmiş. Şimdi Hub girişimin durumu bu. Yukarıda başka direnci var mı? Var. 10 lirada bir direnci daha var. Yazayım daha iyi anlarsın. Hub girişim, HUBVC, HUBVC diyor ki yukarıda 10 lirası var, 12 lirası var. Yani yukarıda bunlar bekleyebilirsin bunlar ama başka bir şey bekleme yani. Sen pahalı aldığın için bu kadar bekleyebilirsin. Ucuz alan adam zaten kazandı. Şimdi aşağıda da 8 lirası destek, hemen altı destek zaten. 6 liraya kadar, hatta 5-6'ya kadar önlem alınsa fena olmaz. 5 lirayla 6 lira arası. Kötü yeri burası. Evet. Yani senin anlayacağın şu: endeks iyi olursa, piyasalar güzel olursa 6 lirayla 12 lira bandında. Piyasalar kötü olursa da 5 lirayla 10 lira bandında. Bu kadar. Böyle bir piyasa aralığı var, anladın mı? 5 lirayla 10 lira bandında düşünsen bence. Hani piyasalar iyi olursa da 12'ye kadar yükselir diye düşün. Başka bir şey yok şimdilik. Bunlar var. Evet. Yanlış yerden alıyorsunuz. Bu hisse oralardan alınmazdı ki, yani bu hisse pahalı oralar. 3 senedir bekliyorsun. Yazık günah. O parayı bana getirseydin ben seni vallahi Taksim'de gezdirirdim yani. Her gece <laughs> bir ortama girerdik yani. Evet, yazık günah. 3 sene gezerdik o parayla. Başka?